Neyse işte teoman müziği bırakıyormuş dedi.
Işık yap.
Bana dedi devam ettirir misin dedi. Sonuçta dedim bir hatırımız var dedim, kırmayalım adamı. Her neyse. Öyle işte. Yani böyle malca bir şey anlattım. Bilmiyorum niye anlattım ben de. Ne yapalım? İzle. Bana, beni öyle elleme, anlayacaklar mı?
Hadi.
Bana öyle bakma bak.
Tamam hadi hadi.
Anlayacak.
İstanbul'da sonbahar diyoruz.
Bakma.
Neyse İstanbul sonbahar diyoruz.
Klip çok güzel bir şarkı. Teoman'a ait olan
Mevsim rüzgarı.
Ne zaman eserse o zaman hatırlarım çocukluk rüyalarım, şeytan uçurtmalarım.
Bak saat sabah beşi ha.
Aklınıza bulunsun. Öper beni anne.
Kral Pop.
Yanaklarım doksan altı nokta beş.
Güzel.
Sallıyoruz radyoyu, yanlış anlaşılmasın.
Sanki sevdiklerim hayattalar kenar.
Kral dım dı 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 dı.
Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar.
Doğukan Zirek.
Yeah. Ah burada olsam çok güzel hala İstanbul'da sonbahar.
Elimdeki jilet
Elimdeki jiletle ve kolumdaki façayla hayatım geçti.
Karanlık bir zindana ömrüm piçti, mazi sildim. Yaşlarımdan yaş dolar, anılarım ağlar. Tersteki bana zulüm isyanım, bak gülüm bak içine resto. Hepsi de bende var, iki elim kelepçeli, yakamda polis. Bırak lan hepinizin hayatınız astolis. Yeah.
Akşama doğru.
Dur lan. Uğur BALCI style'a, Apache style'a, Samsun style'a. Başka ne kaldı style'a?
Doğukan style'a.
Öper beni anne.
Sıçtın abi. Mal mal mal.
Devam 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 devam.
Sabah beşi bu gerizekalı ne yaptığını bilmiyor.
Kanka devam et.
Her zaman kolay değil. Sevmeden sevişmek, tanımak bir vücudu, yavaşça öğrenmek, alışmak ve kaybetmek.
İçeride Doğukan'ın şey yatıyor.
İstanbul bugün yorgun,
Üzgün ve yaşlanmış, biraz kilo almış, ağlamış yine, rimelleri yakıyor. Bu tarafa bu tarafa.
A B.
Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar. Bunlar geçti. Oh yeah. Ah burada olsam çok güzel hala İstanbul'da.
Kola.
Sonbahar. Yeah. Elci Altun.
Ama çocuğu ya. Geri zekalı.
Amına koyayım.